Ben oradan böyle hoş hoş yaptım.
Oyunu.
Sonra baktım bana ısırdı. Sonra e, bütün arkadaşlarım bağırdı. Sonra köpek korkudan kaçtı. Ha abi geldi. Annem dedi ki hasta, abi dedi ki hastaneye çabuk götürelim. Ondan sonra annemle bir tane ablam geldi. Gittik hastaneye, ilaç verdiler. İğne vurdular.
Başıboş köpeklerin Karlıova'da çok dolaşılması, çocuklar oynarken bile saldırıya uğraması. Biz bunların bir çözümünü istiyoruz yetkililerden. Allah rızası için biriniz yardımcı olun, başıboş köpeklerden bizi kurtarın. Çocuklarımız emniyetli bir şekilde kendine oynasın, gezsin, dolaşsın.